ve büyük bir yapıya ait olduğu sanılan üç kemerli bir duvar, çayır mağarasından çıkan suyu kente taşıyan su kemeri kalıntıları günümüze kadar ulaşabilen kalıntılar arasında göze çarpmaktadır. Teion Billaos, Karadeniz kıyısında yer alan ve üzerinde modern bir şehir kurulmayan tek antik kenttir. Zonguldak, merkezde yer alan tarihi limanı ve deniz feneri ile meşhur bir şehirdir. bin dokuz yüz sekiz yılında inşa edilmiş olan Zonguldak Feneri, denizden yüksekliği elli üç metre olan bir burunda yer almaktadır. bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana elektrikle çalışan fenerin dokuz metre yüksekliğindeki kulesinden çıkan ışık, yirmi deniz mili uzaklıktan görülebilmektedir. Denizciler için umudun ve kavuşmanın ışığı olarak tarihteki yerini alan Zonguldak Deniz Feneri, yüz yılı aşkın tarihiyle kentin çok özel simgeleri arasında gelmektedir. Fener bölgesinde yer alan bir diğer önemli değerse Varagel Tünelleridir. Endüstriyel amaçlı kullanım için yapılan bu tünel, deniz kenarında karstik yapısal özellik taşıyan kayalık içine yapılmıştır. Bu özelliğiyle doğal mirasa katkı sağlayan Varagel Tünelleri, günümüzde kültürel endüstri mirası olarak önem taşımaktadır. Zonguldak Limanı içinde yer alan ve anıtsal yapı niteliğindeki bin sekiz yüz kırk sekiz tarihli Rapid Şarjömen, işlevi itibariyle yükleme, doldurma anlamına gelmektedir. Demir yoluyla limana getirilen kömürü, limandaki vapurlara yüklemek için yapılan bu tesis, zamanla şehrin ve Zonguldak Limanı'nın simgesel yapıları arasında yer almıştır. Rapid Şarjömen, tarihi geçmişiyle şehrin en eski mimari değerlerinden biri olarak taşınmaz kültür varlığı olarak tescil edilmiştir. Zonguldak, maden ve madencileriyle tanınan bir şehirdir. Yeraltı kaynakları açısından oldukça zengin bir coğrafyada yer alan Zonguldak, Türkiye'nin tek taş kömürü rezervine sahiptir. Taş kömürüyle birlikte ülkeye elektrik sağlayan ilk enerji santraline sahip olan ilde, santrale ışık veren denilmiştir. Taş kömürüyle birlikte bölgede madencilik, enerji ve demir çelik sektörleri gelişmiş, emeğin ve alın terinin şehri, sonrasında sanayinin başkenti olarak da adlandırılmıştır. Karadeniz'de Zonguldak açıklarından bulunan doğal gaz kaynaklarıyla da Zonguldak önemini korumaya devam etmektedir.
Taş kömürü ile Türkiye ekonomisine çok büyük katkı sağlayan, yerin yüzlerce metre altında büyük bir emek, inanç ve özveriyle çalışan madenciler, dünyanın en zor mesleklerinden birini yaparak kara elmas olarak anılan taş kömürünü gün yüzüne çıkartmakta ve olağanüstü bir mücadele vermektedir. Bu emek ve kültür, şehrin farklı noktalarında bulunan maden emekçileri ve şehitlerine adanmış çok sayıda heykel ve anıtta simgeleşmiştir. Bir maden şehri olan Zonguldak'ta emek ve alın teri şehrin birçok yerinde kent kültürünü simgeleyen heykellere dönüşmüştür. Türkiye'nin ilk ve tek maden müzesi olan Zonguldak Maden Müzesi ve Kömür Deneyim Ocağı, Maden Şehitleri Anıtı ve Kömür Deneyim Ocağı olmak üzere yedi bin metrekare alan üzerine inşa edilmiştir. Zonguldak Kömür Havzası'nda bin sekiz yüz kırklı yıllardan bu yana kömür üretiminde kullanılan araç, gereç ve materyallerin sergilendiği müzede madencilik tarihine ışık tutulmaktadır. Taş kömürünün sosyal, kültürel ve ekonomik hayata katkılarının da gösterildiği müzede, tarihi serüveninin yanında simülasyonlar, maketler ve dokunmatik ekranlarla kömürün yer altından gün yüzüne çıkarılması süreçleri de canlandırılmaktadır. Giriş katında madenciliğin tarihi serüveniyle ilgili bilgi ve belgelerle Zonguldak Havza maketi, delme, patlatma simülasyonu sergilenmekte. Canlandırma alanları dokunmatik olarak ekranlarda anlatılmaktadır. Birinci katta ise Zonguldak yeraltı madenlerinde kullanılan ölçüm cihazları, kişisel koruyucu ve kurtarma ekipmanları, tıbbi ekipmanlar, sosyal yaşamda kullanılan malzemeler sergilenmektedir. İkinci katta kömürün oluşumu, havza jeolojisi,